Kardeşlerim, bu sohbette size gerçekleşmiş ve gerçekleşecek olan kıyamet alametlerinden bahsedeceğim. Kıyamete bir kala almamız gereken tedbirleri anlatacağım. Zinanın çoğalmasının, cinayetlerin artmasının, fitnelerin artmasının, ahlaksızlığın artmasının bize verdiği mesajlardan kısaca bahsedeceğim. Hazreti Mehdi'nin, Hazreti İsa'nın, Deccal'in yani kıyametin büyük alametleri olan bu hadisatın bize neler anlattığından size bahsedeceğim ve kıyametin nasıl kopacağını da anlatmaya çalışacağım. Bütün bunlara geçmeden önce ise her okuduğumda kalbimi derinden sarsan, her okuduğumda beni tefekküre sevk eden Kıyamet suresindeki bazı ayetleri sizinle paylaşacağım ve bu ayetler üzerinden de kıyameti beraber tefekkür etmeye çalışacağız kardeşlerim. Rabbim istifademizi artırsın. Sizden ricam bu sohbeti özellikle de biraz sonra anlatacağım ayetleri kalp kulağıyla dinlemeniz, dikkatli bir şekilde dinlemeniz, vicdanınızla dinlemeniz. Bakın Rabbimiz Kıyamet suresinde buyuruyor ki, yemin ederim o kıyamet gününe, yemin ederim pişmanlık duyup daima kendini kınayan nefse ki siz mutlaka diriltilip hesaba çekileceksiniz. Ne o? Yoksa insan kendisinin kemiklerini toplayıp bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Evet, hem de özel çizgileriyle birlikte parmak uçlarına varıncaya kadar bizim onu yeniden yaratıp düzenlemeye gücümüz yeter. Fakat insan suç işleyip durmak için önündeki kıyameti inkar etmek ister. Alay ederek ne zamanmış o kıyamet günü diye sorar. Korkudan gözlerin kamaşıp kararacağı, ayın ışığının silinip gideceği, güneşle ayın bir araya getirileceği zaman insan o gün kaçacak yer neresi diyecek. Hayır, kaçıp sığınacak hiçbir yer yoktur. O gün herkesin varıp duracağı yer yalnız Rabbinin huzurudur. O gün insana yapıp önden gönderdiği ve yapamayıp geride bıraktığı her şey haber verilir. Artık insan kendi aleyhinde bir şahit ve bir delildir. Kurtulmak için türlü türlü mazeretler ileri sürse de kurtulamaz. Hayır, siz peşin olan dünya hayatını ve onun fani nimetlerini çok seviyorsunuz. Ahireti ise bir kenara bırakıyorsunuz. Yüzler var, o gün mutluluktan ışıl ışıl parlayacak, sonsuz bir huzur ve saadet içinde Rablerinin cemaline bakacak. Yüzler var, O gün asılacak, buruşacak. Çünkü kendisine bel kemiklerini kıracak, belalı ve korkunç bir şeyin yapılacağını anlayacak. Hayır, hayır, can köprücük kemiklerine dayandı, yok bu bunu iyileştirecek, şifa verip kurtaracak dendiği zaman can çekişen kişi bunun gerçek bir ayrılık olduğunu anlayacak. Ölüm acısıyla kıvranıp bacak bacağa dolaşacak. İşte o gün Rabbine doğru ebedi yolculuk başlamış olacak. O kişi dünyada ne dinini doğrular ne de namaz kılardı. Tam tersine dini yalanlar ve onun gereklerinden yüz çevirirdi ve bu yaptığıyla övünür, çalımlı çalımlı dostlarının yanına giderdi. Yazıklar olsun sana, sen helak olasın, sana yazıklar olsun, sen helak olasın. İnsan başıboş bırakılacağını ve yaptıklarından hesaba çekilmeyeceğini mi zannediyor? Bakın kardeşlerim, bu ayetlerin her birisi o kadar kıymetli hakikatleri anlatıyor ki, önce dünya denen büyük insanın nasıl öleceğini anlatıyor. Yıldızların çarpışacağını, ecramların dalgalanacağını, nihayetsiz fezai alemde o azim kürelerin birbirine çarpacağını, dağların yanarak, denizlerin uçarak yeryüzünün dümdüz olacağını anlatıyor. Sonra da insanın kıyametini yani ölümünü anlatıyor. Bacak bacağa dolaşacak, can köprücük kemiklerine dayanacak ve sekeratta olan, yani o can çekişen insan bunun ebedi bir ayrılık olduğunun farkına varacak ve o pişmanlığı iliklerine kadar hissedecek ama o gün iş işten geçmiş olacak. İşte kardeşlerim, iş işten geçmeden önce, bu büyük insan denen kainat ölmeden, yani kıyamet gelmeden önce ya da kendi kıyametimiz olan ölüm gelmeden önce ibret almaya bakalım. Gelin şimdi de ahir zamanda vücuda gelen hadiseleri bu pencereden beraber okumaya çalışalım. Bakın kardeşlerim, kıyametin küçük alametleri ve büyük alametleri vardır. Şimdi önce size kıyametin küçük alametlerinden ve gerçekleşmiş alametlerinden bahsedeceğim. Daha sonra da kıyametin büyük alametlerinden bahsedeceğim. Ama gelin anlamak için şuradan başlayalım. Bakın kardeşlerim, ahir zamanda kıyametin yaklaştığını ve kopmak üzere olduğunu bize gösterecek bazı alametler olacak. Bu alametler ikiye ayrılıyor. Birisi alameti suğra denen küçük alametler, ikincisi alameti kübra denen büyük alametler. Önce Kur'an'a bir bakalım. Öncelikle Kur'an'da zamanının sadece Allah tarafından bilindiği, Allah'tan başka hiç kimsede bu bilginin olmadığı hem Araf suresinde hem Lokman suresinde hem Ahzab suresinde bize Bildirilmiş. Buna karşılık kıyametin de yaklaştığı ve bize yakın olduğu da Zümer suresinde ve Nahl suresinde bize bildirilmiş. Ve o kıyametin de ansızın geleceği yine bize Araf suresinde bildirilmiştir. Yani kıyametin geleceği muhakkaktır. Bakın bir şeyde eğer kanunun tekamülü varsa, yani bir şey kanun tekamüle dahil ise o şeyde alaküllâ neşşünema, yani büyümek vardır. Ve büyümek varsa onun alaküllâl bir ömrü fıtrisi vardır. Ömrü fıtrisi varsa da eceli fıtrisi vardır. Yani nasıl ki insan ölmekten kurtulamazsa, yani insan nutfeyle başlayan tekamül yolculuğunda dokuz aylık bir terbiyeden geçtikten sonra dünyaya adım atar. Çocukluktan geçen, gençlikten geçen, sonra ihtiyarlık mevsimiyle zevale meyil başlar ve sonunda o da ölümü tadar ve ölümün pençesinden kurtulamaz. Aynen öyle de alemde büyük bir insandır. O da ölümün pençesinden kurtulamayacaktır. Bu kainatın ölümü olan kıyamet gelecek. Yani bir gün ecram-ı ulviyeden bir tek cirim kün emrine ya da mihferinden çık kitabına mazhar olacak ve şu dünya sekerata başlayacak. Yıldızlar çarpışacak, ecramlar dalgalanacak. Nihayetsiz fezai alemde milyonlarca gülleleri o büyük kürelerin büyük sadaları gibi vaveylaya başlayacak. Birbirine çarparak, kıvılcımlar saçarak, dağlar uçarak, denizler yanarak yeryüzü dümdüz olacak ve kainat ölecek ve bu ölüm yakın ve bir de ansızın gelecek. Ama o ansızın gelişinde bazı emareleri olacak. Önce bu emarelerin küçükleri meydana gelecek. Yani ahir zaman olarak tanımlanan o kıyamet öncesi dönemde din zayıflayacak. Dini kurallara ehemmiyet verilmeyecek. İbadetler terk edilecek. Ahlaksızlık çoğalacak. Gelin madde madde kıyametin küçük alametlerine bakalım. bir. Kıyamete yakın dönemde depremler çoğalacak. Bakın son yüz yılda sadece Türkiye'de altı ve üzerinde elli yedi deprem oldu. Dünyada ise beş binden fazla altın üzerinde deprem oldu ve milyonlarca insan bu depremde hayatını kaybetti. iki. Cinayetler kıyamete yakın bir dönemde çoğalacak, fitneler zuhur edecek. Her yıl dünyada dört yüz bin kişi cinayete kurban gidiyor ve bununla beraber fitne dünyanın her tarafını sarmış ve sarıyor. Yani bu küçük alamette tahakkuk etmiş görünüyor kardeşlerim. Üçüncüsü, zina açıkça işlenecek ve içki tüketimi artacak. Bakın zina ve içki konusunda dünya yaratıldığından beri işlenmeyen günah bu yüzyılda işlendi. Günahlar o kadar sıradan hale geldi ki insanlar artık bu durumu yadırgamıyorlar bile maalesef. Yani bu alametle tahakkuk etmiş. Dördüncüsü ise İslami ilimler ortadan kalkacak ve cehalet artacak diye buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakın bilgiye ulaşmanın bu kadar kolay olduğu bu dönemde dini emirlerini bile birçok insan bilmiyor. Sadece Türkiye'de nüfusun yüzde elli dokuzu Kuran okumayı bilmiyor. Birçok insan imanın ve İslam'ın şartından bile habersiz maalesef. Daha bunlar gibi birçok küçük alametler var. Örneğin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamete yakın bir zamanda insanların bina yapmakta birbirleriyle yarışacaklarını bize bildiriyor. İnsanların ölümü temenni edeceklerini bize bildiriyor. Sadece Türkiye'deki intihar oranlarına baktığınızda bile son elli yılda ya da dünyadaki intihar oranlarına baktığınızda insanların ölümü temenni edecekleri hakikatinin de tahakkuk ettiğini görebilirsiniz kardeşlerim. Ve cariyeler efendilerini doğuracak diye buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Zamanın yaklaşacağını, gece ile gündüzün eşit olacağını, yani zamanın kısalacağını, bereketinin kalkacağını bize bildiriyor. Bu küçük alametlerin çoğu zuhur etmiş, yani sekeratta olan dünyanın eceli iyice yaklaşmış. Biz bu hadiselere baktığımızda bunları anlıyoruz. Bir de kıyametin büyük alametleri var. Bunlar olduğunda artık kıyamet kopacak. Ben bu büyük alametleri geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın biz bu kıyamet alametlerini hadislerden öğreniyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne haber vermişse onun doğru olarak tahakkuk ettiğinde bu hadislere bakıp görüyoruz. Öyleyse buradan hareketle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği bütün haberlerin doğru olarak tahakkuk edeceğini de anlamamız gerekiyor. Yani namaz dinin direğidir diyor Peygamberimiz. Bizim bunu anlamamız gerekiyor. Kabirden sonra önümüzde uzun bir yolculuğun olduğunu Peygamberimiz bize haber veriyor. Bu da doğru. Bunun da şuuru içerisinde olmamız gerekiyor. Kul olduğumuzun farkına varmamız gerekiyor. Dünyanın eceli olan kıyamet ve bizim ecelimiz olan ölüm gelmeden evvel halis bir kul olmaya gayret etmemiz gerekiyor. İşte bütün bunları hatırlamamız gerektiğini hatırlatmak için aslında kıyamet alametlerinden bahsediyorum ve kıyamet alametlerini anlatmaya çalışıyorum. Tedbir alalım istiyorum kardeşlerim. Yaklaşmakta olanı ölüm ve kıyamet gelmeden evvel kul olduğumuzu hatırlayalım niyetiyle anlatmaya çalışıyorum aslında. Çünkü o gün mutlaka ama mutlaka gelecek. Dünyanın eceli olan kıyamet gelecek ve kainatın kıyameti mutlaka ama mutlaka kopacak kardeşlerim. Ve o kıyamet kopmadan evvel şu sayacağım büyük alametler de mutlaka tahakkuk edecek ve bu alametler tahakkuk etmeden kıyamet kopmayacak. O büyük alametlerden birincisi Deccal'in çıkmasıdır kardeşlerim. Deccal'in çıkışıdır. İlk alamet, büyük alamet budur. Bakın ahir zamanda çıkacak olan iki büyük deccal vardır. Biri İslam dinini ortadan kaldıran ve Süfyan unvanını alan İslam deccaldir. İkincisi ise bütün semavi dinlere savaş açan bir akımın adı ya da temsilcisinin adıdır kardeşlerim. Rivayetlerde Deccal'in çıkışı kainatın en korkunç hadiselerinden birisi olarak gösterilmiştir. Bundan dolayıdır ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine özellikle Deccal fitnesini haber vermiştir ve o fitneden sakınmalarını emretmiştir. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifte şöyle buyuruyor mesela. Hazreti Adem'in yaratılışından itibaren kıyamete kadar geçen süre içerisinde Deccal'den daha büyük bir hadise, diğer bir rivayette ise daha büyük bir fitne yoktur diye Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Deccal'in tahribatının dehşetini ve büyüklüğünü bize haber vermiştir. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde ise Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam onun şerrinin şeytandan daha etkili olacağını yine bize bildirmiştir kardeşlerim. Sadece Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam değil, aslında istisnasız bütün peygamberler ümmetlerini Deccal'in fitnesinden sakındırmaya çalışmışlardır. Firavunların, Nemrutların fitnesinin onun fitnesinin yanında küçük kalacağını ümmetlerine bildirmişlerdir kardeşlerim. Deccal'in şerri öylesine büyüktür ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselamın bildirdiğine göre Deccal çıktığında insanlar onun şerrinden kurtulmak için dağlara kaçmak zorunda kalacaklardır. İşte kıyametin büyük alametlerinden bir tanesi bu hadisedir. Yani Deccal'in ortaya çıkmasıdır. Bakın, kıyametin büyük alametlerinden ikincisi ise Hazreti Mehdi'nin zuhurudur. Hazreti Mehdi'nin çıkacağına dair birçok hadis vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam örneğin bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Eğer dünyanın yıkılmasına bir gün kalsa bile Cenab-ı Hak o günü uzatıp Hazreti Mehdi'yi gönderecektir. Hazreti Mehdi geldiğinde alabora olmuş bir atmosferle karşılaşacaktır. Tepeden tırnağa İslam'a yöneltilmiş bir tahribat söz konusu olacaktır. İslamiyet'i içine alan ve dağlar büyüklüğünde taşları bulunan İslam kalasında birçok gedikler açılmış olarak o kaleyi bulacaktır. Bin seneden beri yığılan ve birike gelen şüphelerin bir anda kusulduğunu, tüm İslami esas, şair ve cereyanların kırılmaya yüz tuttuğunu ve efkar-ı ammenin ve vicdan-ı umuminin de bozulmaya yüz tuttuğunu görüp müşahede edecektir. Tüm bunlar Süfyan'ın öncülüğünde gerçekleşecektir. Hazreti Mehdi ise o müthiş tahribatın sebep olduğu manevi hastalığı Kur'an'ın eczanesinden aldığı ilaçlarla tedavi edecektir kardeşlerim. Unutulmaya, unutturulmaya çalışılan ve savaş açılan, gerçekte ise her biri bir iksir olan sünnet seniyye prensiplerini yerleştirmeye çalışacaktır Hazreti Mehdi ve onun nurani cemiyeti de Süfyan Komitesi'nin tahribatçı rejimini ve bid'atkârane rejimini tamir edip sünnet-i seniyyeyi ihya edecektir. Tabi bu dönemde Mehdi'nin Süfyan'la mücadelesi de olacaktır kardeşlerim. Kıyametin büyük alametlerinden üçüncüsü ise Hazreti İsa'nın inmesidir. Hazreti İsa'nın göklerde cismiyle hayatta olduğuna, yani ahir zamanda da, yani kıyametten önce de yeryüzüne ineceğine ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın diniyle amel edeceğine dair birçok hadis-i şerif vardır. Ve bu hadislerden hareketle İslam alimlerinin büyük çoğunluğu da bu konuda ittifak etmişlerdir ve müttefiklerdir.
Birçok hadis sahih rivayetlerinde olduğu gibi şüphesiz o kıyametin kopacağını bildiren bir bilgidir diye Zuhruf suresinde geçen ayette Hazreti İsa'nın kıyamet alametlerinden biri olduğuna işaret ediyor diye bize bildirmiştir İslam alimleri. Deccal, Mehdi ve İsa aleyhisselamın aynı zaman diliminde olacaklarını gösteren rivayetlerde vardır kardeşlerim. Hazreti İsa'nın Hazreti Mehdi'ye tabi olmasını bildiren bir hadis-i şerifte mevcuttur kardeşlerim. Biz bu rivayetlerden anlıyoruz ki Hazreti Mehdi, Hazreti İsa ve Deccal aynı dönemde yaşayacaktır. Bu da kıyametin büyük alametlerinden bir diğeridir. Dördüncü büyük alamet ise Dabbetül Arz'ın çıkmasıdır. Dabbetül Arz kıyametin kopmasına yakın ortaya çıkacağı bildirilen ve kıyametin büyük alametlerinden olan bir yaratıktır. Rabbimiz ayet-i kerimede söylenmiş olan, yani tehdit edildikleri şey başlarına geldiği zaman onlara yerden bir dabbe çıkarırız da insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını kendilerine söyler buyurularak dabbenin de kıyamete yakın bir zamanda çıkacağı bize bildirilmiştir. Bazı alimler bu ayeti tefsir ederken dabbe tanıdığımız hayvanlara benzemeyen bir hayvandır. Ortaya çıkması da kıyamete yakın bir dönemde olacaktır diye haber vermişlerdir. Dabbe tek bir hayvan olarak da meydana çıkabilir ya da bir virüs olarak da, bir mikrop olarak da, yani bir hayvan nevi olarak da ortaya çıkabilir ve aklını kaybetmiş, ahlaksızlığa dalmış insanları son kez ikaz etmek niyetiyle, son kez ikaz etmek vazifesiyle ortaya çıkabileceğini de bize alimlerimiz haber vermişlerdir kardeşlerim. Kıyametin beşinci büyük alameti ise üç yerin yere batması hadisesidir. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şerifte üç yer batmalarından birisinin doğuda, birinin batıda, öbürünün de Arap Yarımadası'nda meydana geleceğini bize bildirmiştir. Kıyametin altıncı büyük alameti ise Yecüc ve Mecüc'ün ortaya çıkmasıdır. Bunların Çin Seddi'ne sebebiyet veren bir takım Moğol milletlerinden meydana gelen ve anarşi yoluyla çok fitne fesat çıkaran bir topluluk olarak düşünebiliriz kardeşlerim. Kıyamete yakın bir zamanda bunların veya benzerlerinin ortaya çıkıp anarşi çıkarıp dünyayı kasıp kavuracağı aslında rivayetlerden anlaşılıyor. Hülasa İslam inancına göre kıyametin büyük alametlerinden biri olmak üzere yeryüzünde bozgunculuk çıkaran ve gerçek mahiyetlerini Allah'ın bildiği iki topluluktur. Yecüc ve Mecüc. Ve bu Yecüc ve Mecüc'den de Kur'an'da da iki ayette bahsedilir. Örneğin Kehf suresinde onlar dediler ki gerçek şu ki Yecüc ve Mecüc bu yerde bozgunculuk çıkaran kabilelerdir diye geçer bir ayette. Başka bir ayet-i kerimede ise, yani Enbiya suresinde ise şöyle geçer. Nihayet Yecüc ve Mecüc'ün seddi açılıp da her tepeden saldıracakları ve gerçek var olacak olan kıyamet yaklaştığı zaman o küfür ve inkar edenlerin gözleri belirip kalacak diye Yecüc ve Mecüc'ün kıyamete yakın bir zamanda çıkacağı aslında bize ayet-i kerimede de bildirilmiştir. Kıyametin yedinci büyük alameti ise kardeşlerim Yemen'den bir ateşin çıkması hadisesidir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Hicaz bölgesinden bir ateş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu ateş Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatacaktır diye buyurmuştur. Yine İbni Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte yine Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kıyametten önce Hadravat'tan veya Hadravat denizinden bir ateş çıkacak, insanları toplayacak buyurmuştur. Bu iki hadis kıyamet alametlerinden olarak Hicaz bölgesinden müthiş bir ateşin çıkacağını, bu ateşin çıkaracağı aydınlığında Busra şehrinden görüleceği ifade edilmiştir. Bir de Müslim hadisinde bu ateşin insanları mahşer yerine sürecek olan ateş şeklinde de e, nitelendirilmesi de aslında gösteriyor ki kardeşlerim, bu alamet kıyamete çok yakın bir zamanda zuhur edecek, kıyamete çok yakın bir zaman diliminde gerçekleşecektir. Kıyametin sekizinci büyük alameti ise kardeşlerim duhanın zuhurudur. Duhan duman anlamına gelir ve kıyametin büyük alametlerinden biridir. Kıyametin vukuundan önce dünyayı bir duman bulutunun kaplayacağı, kırk gün ve kırk gece kalacağı ve insanların nezleye tutulmuş gibi olacağı, kafirlerin ise sarhoş gibi olacakları rivayetlerde bize bildirilmiştir. Nitekim Duhan suresinde de Rabbimiz bize bu hakikati bildirmiş ve göğün insanları bürüyerek açık bir duman çıkaracağı günü gözetle, o elem verici bir azaptır. İşte o gün insanlar Rabbimiz bizden bu azabı kaldır, doğrusu biz artık iman edenleriz derler diye de kıyamete yakın aslında bu hadisenin olacağı Kur'an-ı Kerim'de de bize bildirilmiştir. Ve dokuzuncu kıyamet alameti ise güneşin batıdan doğması hadisesidir. Bu alametin en son alamet olduğunu alimlerimiz düşünüyorlar. Yani artık dünyanın dengesi bozulmuş ve dünya güneşin etrafında dönerken mikro çekim kanunlarındaki bazı bozukluklarla, yani bozulması neticesinde güneş batıdan doğmaya başlamış olacaktır. Bu da kıyametin son büyük alametlerinden birisidir. Belki de kıyametin son büyük alametidir. Çünkü o kozmik dengeler bozulduğunda, güneş batıdan doğduğunda artık kıyametin kopacağı kesindir. Artık kıyamet kopacaktır. Rabbim hepimizi kopacağı muhakkak olan kıyametin azabından muhafaza eylesin kardeşlerim.
Rabbim bizi ve sizi ve hepimizi, evlatlarımızı ahir zamanın fitnelerinden korusun, şeytanın tuzaklarından korusun. Son nefeste imanla kabre girebilmeyi de Rabbim hepimize nasip etsin. Bu ahir zamanda meydana gelen hadiseleri doğru okumayı ve kıyamet gelmeden evvel anlatılan bu hakikatlerden de ibret alabilmeyi, ders çıkarabilmeyi ve hayatımıza ona göre yön verebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin kardeşlerim. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.